Merhaba arkadaşlar. Çemberde açıların üçüncü bölümüne başlıyoruz. Hemen yirmi üçüncü soruyla devam edelim. O merkezli çemberde E C, E C çap verilenlere göre x kaç derecedir? Şimdi burada altmış derecelik verilmiş olan açı burayı da kapsıyor. yetmiş derecelik verilen açı A E'yi de kapsıyor. O yüzden öncelikle x ile başlarsak x'in gördüğü yay çevre açı olduğu için iki x'tir. iki x derece. Sonra bakıyoruz yetmiş derece de çevre açı. yetmiş derecenin gördüğü yay B ile E arasındaki değer. Yani yetmişin iki katı yüz kırk derecedir B E yayı. Şuraya yüz kırk eksi iki x karşılık gelir. Aynı şekilde altmış derecelik açının çevre açının gördüğü yay da iki katı yüz yirmi derece. yüz yirmi derece ise B C yayına da yüz yirmi eksi iki x derece karşılık gelir. E burası çap olduğu için yüz seksen derecedir hepsinin toplamı. iki x artı yüz kırk eksi iki x artı yüz yirmi eksi iki x yüz seksene eşit ise buradan artı iki x ile eksi iki x birbirini götürüyor. iki x'i bu tarafa atalım. yüz kırk ile yüz yirmiyi toplarsak iki yüz altmış eksi yüz seksenden iki x eşittir seksen. X'i de biz kırk derece buluruz. yirmi dördüncü soruya geldik. A B D üçgen A C açıortay verilenlere göre x kaç derecedir? Öncelikle bakıyoruz elli dereceyi vermiş bize. O zaman hemen elli derece çevre açı olduğu için gördüğü yayın ölçüsü yüz derecedir. Sonra bir de ne vermiş? Buradaki kirişlerin eşit olduğunu vermiş. E, kirişler eşitse kirişlerin arkasındaki kalan yayların ölçüleri de eşit değil miydi? Burası da yüz derece. E, o zaman B E yayı, B E yayının ölçüsü tamamı üç yüz altmıştı. üç yüz altmıştan iki yüzü çıkarırsak B E yayının ölçüsü yüz altmış derece bulunur. yüz altmış derece ise bunlar da birbirine eşit. Buraya da alfa alfa dersek buraları seksen seksen olur mu? Şunlara seksen seksen bulduk. Tamamı yüz altmış eşit olduğu için gördüğü yayların ölçüleri de eşit. Sonra şurada bir üçgenimiz var. A C B üçgeni. Bu üçgende bildiğimiz, en çok kullandığımız özellik, üçgende iki iç açının toplamı komşu olmayan dış açıya eşittir. Şimdi sekseni gördüğü için alfamız kırk derece. kırk ile x'in toplamı kırk artı x komşu olmayan dış açı elliye karşılık gelir. X buradan on derecedir. Evet, üç tane farklı çember birbirine teğet. X, Y, Z merkezli çemberler birbirine A, B, C noktalarında teğettir. A B yayının, B C yayının ve A C yayının toplamını istiyor. Şimdi bu çemberler birbirine teğetse merkezlerini şu şekilde birleştirirsek. Buradan da birleştirelim. Şuraya A, Y'ye B, Z açısına da C dersek. Şimdi biz ne biliyoruz? Bunlar merkez açı. Merkez açıysa gördüğü yayların uzunlukları, şey pardon, ölçüleri birbirine eşittir. Yani burası da A'dır. C'nin gördüğü yay da C'dir. B'nin gördüğü yay da B'dir. Bizden A, B ve C'nin toplamını istiyor. Aynı A B C üçgenin iç açılarıdır. E, dolayısıyla ne oldu? Bunların toplamı yüz seksen derece bulunur. Yani buradan aslında bir kurala çıktık. üç tane çember birbirine teğetse şu aradaki kalan yayların ölçüleri toplamı yüz seksen derecedir. Artık her seferinde bunu yapmayacağız. Hemen o kuralı uygulayacağız. Örneğin altmış derece merkez açı. Merkez açı ise gördüğü yay da altmış derecedir. kırk derece çevre açı. Gördüğü yay iki katıdır seksen. E, alfa da çevre açı. Gördüğü yay iki katıdır iki alfa. Biz az önce ne öğrenmiştik? üç tane çember eğer teğetse buradaki kalan, içteki kalan yayların ölçüleri toplamı yüz seksen derece. Yani iki alfa, seksen ve altmışın toplamı yüz seksen derecedir. iki alfa yüz seksen eksi yüz kırktan kırktır. Buradan alfamız yirmi derece bulunur.
Bu sefer iki tane çember birbirine teğet, bir de D doğrusu bu iki çembere teğet. Buradan A B yayıyla A C yayının toplamını istiyor. Bunu nasıl yaparız? Biz daha önceki o ilk öğrendiğimiz videolardan merkezden teğetin değme noktasını birleştirdiğimizde burası diktir diye öğrenmiştik. Aynı şekilde Y'den de bunu çizdik. Burası da diktir. Sonra merkezlerimizi birleştirdiğimizde şimdi A B yayının <clears throat> merkez açısı burası. Buna biz küçük x diyelim. A C yayının merkez açısı da bu. Buna da y diyelim. Aynı şekilde bunlar da x, y'dir. Şimdi burada bir dörtgen oluştu. Biz biliyoruz ki dörtgende iç açılarının ölçüleri toplamı üç yüz altmış derecedir. Yani x artı y artı doksan artı doksan üç yüz altmış derecedir. Buradan x artı y üç yüz altmış eksi yüz seksenden yüz seksen derece bulunur. Yani bu da aslında bir kural ama ezberlemesek bile buradan çıkarılabilir. Eğer iki çember ve bir doğru teğetse şu aradaki kalan e, yayların ölçüleri toplamı yüz seksen derecedir. Evet, benzer bir soru az önceki soruyla. Alfa bir çevre açı. Çevre açının gördüğü yay iki katıdır. iki alfa. yetmiş bir merkez açı gördüğü yay eşittir. Biz ne öğrendik az önce? İki çember ve bir doğru birbirine teğetse şu aradaki kalan yayların ölçüleri toplamı yüz seksen derece. Hemen alfa şey yetmiş artı iki alfa yüz seksen derece deriz. iki alfa yetmişi bu tarafa attık. yüz on. Alfayı elli beş derece buluruz. Bakalım yirmi dokuzuncu soruda ne diyor? A B C doğrusal. A B ve B C yarım çaplı çemberler. Bunlar çap. B noktasında teğettir. Bakın iki tane çember teğet, bir de doğrumuz var teğet. E ve F değme noktaları verilenlere göre x kaç derecedir? Şimdi elli derecenin gördüğü yay elli çevre açı olduğu için şurası kaç derecedir? yüz. İki katı. Daha sonra biz biliyoruz ki bu iki yayın ölçüleri toplamı yüz seksen dereceydi.
F B yayının ölçüsü yüz seksen eksi yüzden seksen derecedir. E burası seksen derece ise tamamı yüz seksen. Şuradaki yayımız yüz seksen eksi seksenden yüz derecedir. E x de bir çevre açı, gördüğü yayın yarısıdır. X'imiz yüz bölü ikiden elli derece bulunur. Evet, yeni bir çeşit açımız. Teğet kiriş açı. Bir tane teğetimiz olacak, bir tane kirişimiz. Bunların kesişimiyle oluşan açıdır teğet kiriş açı. Aynı çevre açıdaki özelliği sağlar. Yani gördüğü yayın yarısıdır. Köşesi çember üzerinde bulunan ve kenarlarından biri çemberin teğeti, diğeri de kirişi olan açıya teğet kiriş açı denir. A B C açısının ölçüsü gördüğü yayın ölçüsünün yarısıdır. Bir de teğet kiriş açının ölçüsü merkez açının ölçüsünün yarısına eşittir. Şuradan merkez açıyı oluşturduğumuzda merkez açıyla gördüğü yay eşit olduğu için teğet kiriş açı gördüğü yayın merkez açısının yarısıdır. Bir de şöyle de söyleyebiliriz. Yine aynı yayı gören teğet kiriş açı ile çevre açı ölçüleri birbirine eşittir. Bu da karşısı iki x'tir. Aynı şekilde çevre açının gördüğü yay da iki x'tir. otuzuncu soruya geldiğimizde ne biliyorsak şeklin üstüne taşıyacağız. Şimdi hemen bakıyoruz. A D doğrusu çembere A noktasında teğettir. Teğeti bulduk. Verilenlere göre x kaç derecedir diyor. Şimdi burada aslında bir üçgenimiz var. Bu üçgenden biz C açısının ölçüsünü bulabiliriz. Buraya A dersek, üçgende iç açılar ölçüleri toplamı yüz seksen dereceydi. yetmiş, altmış ve A'nın toplamı yüz seksen derece ise A buradan yüz seksen eksi yüz otuzdan elli derece bulunur. Burası elli ise elli neydi? Çevre açı, çevre açının gördüğü yay iki katıdır yüz derece. X açısı da teğet kiriş açı olduğu için aynı şekilde aynı yayı görüyor. X'imiz yüz derecenin yarısıdır. Yani elli derece. Ya da şöyle diyebiliriz. Ee, çevre açı teğet kiriş açıyla aynı ölçüye eşittir. Eğer aynı yayı görüyorsa.
Hemen bakıyoruz. O merkezli çemberde A D ve E C çapmış. A teğet değme noktası, E C ile E C ile A B birbirine paralel. Verilenlere göre x kaç derecedir? Şimdi x bir çevre açı ise gördüğü yay nedir? İki katıdır. Yani şurası iki x. Sonra biz ne biliyoruz? İki tane paralel doğru varsa bu paralel doğruların arasındaki kalan yayların ölçüleri birbirine eşitti. Burası da iki x'tir. Sonra bir de burada teğet kiriş açımız var. Gördüğü yayımız şurası iki katıydı. Bu da elli derece. E burada bir yarım çember yayı oldu. Bunların hepsinin toplamı yüz seksen derecedir. Yani dört x artı elli yüz seksene eşitse dört x eşittir yüz seksen eksi elliye. yüz seksenden elliyi çıkarttık yüz otuz. yüz otuzu dörde bölersek otuz iki buçuk derece bulunur. Bu değişik bir soru. A, B, D, T, D M noktaları. A D yayının ölçüsü B A D açısının iki katı. Yani burada bize teğet kiriş açının tanımını vermiş. A D ile A B arasında da bir bağıntı vermiş. Burada içler dışlar çarpımı yaparsak A B iki A D'dir. Şimdi A B A D'nin iki katı, buradan x kaç derecedir diye soruluyor. Başka hiçbir veri yok. Bu tür sorularda genellikle buradan bir teğet çizilir. Ama biz ne yapacağız? Burası iki katı olduğu için burayı ortalayacak şekilde bir teğet çizeceğiz. Şu teğetimizi çizdik. Şimdi ne oldu? A D, şuraya da bir isim verelim. E diyelim. A E ve E B birbirine eşit oldu. Sonra biz eski bilgilerimizden, aslında burada olmaması gerekirmiş bu soru ama dışarıdaki bir noktadan çembere teğetler çizilirse bu teğetlerin uzunlukları birbirine eşittir. Yani D E de A E'ye eşittir. Burada bakın üç tane eşit e, kenar çıktı. E biz bir de D ile B'yi birleştirirsek Bakalım ne oldu? Şimdi bir kere burada bir eşkenar üçgen var. Eşkenar üçgenin iç açıları ölçüleri altmışar derece. Sonra x açısı çevre açı. Çevre açı aynı zamanda A B D teğet kiriş açıya eşitti. Şurası da x'tir. Aynı zamanda burası da x'tir. Şimdi burası çok karıştığı için bu üçgeni şuraya tekrar çizersem. Şurası D, A, E ve B. Şunlar birbirine eşit. altmışar derece. Buraları da x, x. Şimdi şuradaki üçgene baktığımızda biz ne biliyoruz? Az önce yaptığımız gibi iki iç açının toplamı bunlara komşu olmayan dış açıya eşittir. Yani x ile x'i toplarsak iki x altmışa eşitse x buradan otuz derece bulunur. Yani buradaki püf noktası şu iki çemberin teğet olduğu değme noktasından bir doğru çizmek. Yine benzer bir soru. Artık ne yapacağımızı biliyoruz. A B ile A D çemberlere B ve D noktalarında teğet. İki çember de birbirine C'de teğet. B C D açısının ölçüsünü vermiş yüz otuz derece. Buna göre x'i istiyor. Şimdi yine aynı az önce yaptığımız gibi şuradan teğetimizi çizersek. Buradaki B C yayı şu iki açıya eşit midir? Bunlara A, A diyebiliriz. Aynı şekilde C D yayı da şu iki açıya eşittir. Çünkü teğet kiriş açı x'i de. Bunlara da B, B dersek. Bize ne vermiş? B C D açısının ölçüsünü vermiş. Yani A artı B'nin yüz otuz derece olduğunu vermiş. E şurada bir dörtgen yok mu? O zaman dörtgende ne biliyoruz? İç açılar ölçüleri toplamı üç yüz altmış. Kaç tane A var? iki A. Kaç tane B? iki B. iki parantezinde A artı B. Bir de x'imiz var. Hepsinin toplamı üç yüz altmış derece. E A artı B'nin yüz otuz derece olduğunu biz biliyoruz. iki çarpı yüz otuz iki yüz altmış artı x üç yüz altmış ise x buradan yüz derece bulunur.
Evet, yeni bir özellik daha. İki çember birbirine B noktasında dıştan teğet. A, B, C noktaları doğrusal ise burada bu doğrunun şu yanlarındaki kalan yayların ölçüleri birbirine eşittir. A E B yayının ölçüsüyle çapraz olarak B D C yayının ölçüleri birbirine eşit. E aynı şekilde zaten geriye kalanlar da kendi arasında eşittir. Hemen bunun örneği. Çemberler birbirine B noktasında teğettir. A B C ve E B D doğrusal olmak üzere verilenlere göre x kaç derecedir? Şimdi burada bakın bir üçgen var. Üçgende iç açılar toplamı yüz seksen dereceydi. Şuraya y dersek otuz artı seksen artı y yüz seksen derecedir. Y buradan yüz seksen eksi yüz on dersek y'miz yetmiş derece. E, y burada çevre açı. Çevre açıysa gördüğü yayın ölçüsü iki katıydı. Yani burası yüz kırk derecedir. E burası yüz kırk derece ise biz az önce şu yay ölçüsüyle bu yayın ölçüsünün birbirine eşit olduğunu öğrendik. E burası yüz kırk ise burası da yüz kırk derecedir. X'i istiyor bizden. X neydi? Çevre açıydı. X gördüğü yayın ölçüsünün yarısına eşitti. yüz kırkı ikiye bölersek yetmiş derece buluruz. Bu videodaki son özelliğimiz iki çember birbirine A noktasında teğet. A, B, C doğrusal ise bu sefer içten teğet bunlar. İçten teğet olduğunda aynı taraftaki yayların ölçüleri eşit. Yani A D B yayı ile A E C yayının ölçüleri birbirine eşit. Eğer dıştan teğetse tersti, içten teğetse aynı taraftaki yayların ölçüleri eşit. Şimdi buna göre hemen bakıyoruz. Son sorumuz. İki çember birbirine A noktasında içten teğettir. A D C üçgen, A D C üçgen verilenlere göre x kaç derecedir? Şimdi biz küçük üçgende elli beş dereceyi, şey küçük çemberde elli beş dereceyi vermiş. elli beş çevre açı. Çevre açı olduğu için gördüğü yayın ölçüsü iki katı yani yüz on derecedir. E biz az önce öğrendik. İki tane çember içten teğetse aynı taraftaki yayların Ölçüleri birbirine eşitti. Yani A D C yayının ölçüsü de yüz on derecedir. E burası yüz on derece ise geriye kalan şu kısım nedir? üç yüz altmış eksi yüz ondur. üç yüz altmıştan yüz onu çıkarırsak iki yüz elli derece yapar. X'i istiyor. X'in bu iki yüz elli derece kolların arasındaki kalan kısımdı. X bir çevre açı. E, çevre açı ise gördüğü yayın yarısına eşit. Yani iki yüz elli bölü ikiden yüz yirmi beş derece bulunur.